Merhaba canlar. Bugün panna cotta yapıyoruz. Üzerine çileğin mevsimi olduğu için çilek sosu yapıyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki adet jelatin, bir buçuk su bardağı krema, doksan gram şeker, bir adet vanilya, jelatinle dört malzemeyi bir tencerede pişireceğiz. Kremamızın şekerini ilave ediyoruz. iki çorba kaşığı su ilave ediyoruz. Çileklerimizi ilave ediyoruz. Bu tavaya kremamızı boşaltıyoruz. Kremamızın şekerini ilave ediyoruz. elli gram vanilyasını ilave ediyoruz. Karıştırarak pişiriyoruz. İkisi de çok çabuk pişen, çok çabuk hazırlanan muhteşem bir tatlı. Yaz tatlısı. Reçelimiz çok güzel kaynıyor. Kremanın kıvamı kaynadığında da aynı bu şekilde olacak. Böyle kaynayınca koyulaşmayacak, değişmeyecek. Ama buzdolabında bekleteceğiz bir saat kadar. Dinlendikten sonra şöyle bir pelte gibi olacak. Kaynadı. O kaynayınca ne yapıyoruz? Islatmış olduğumuz jelatini buraya ilave ediyoruz. Sevgili canlar, kremamız bu hale geldi. Hiçbir değişiklik yok. Sadece pişirdik. Koyulaşmadı, değişmedi. Jelatini ilave ettik. Altını kapattık. Şimdi kaselere yerleştireceğiz. Çilek biraz ılıyana kadar onu buzdolabında tutacağız. Daha sonra çilekle buluşturacağız. Direkt buzdolabına gidiyor. Buzdolabında bir saat bekletin. Daha sonra çileklerini ilave edin. Ondan sonra tekrar buzdolabına koyun. Tekrar bir yirmi yirmi beş dakika daha dondurun bu şekilde. Dondurun derken normal buzdolabında. Yani soğutun. Sevgili canlar buyurun. Afiyet olsun. Şöyle bir fincan kahveyle mis gibi afiyet olsun. Buyurun.